Aa, tableti seçebilirdik. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Yağmur'la vs atıyoruz arkadaşlar. Aa, şurada ayarlar var. Ayarlarda istediğimiz modu koyabiliyor muyuz?
Bakayım ayarlara gir. Her zaman katil her zaman da şey olmuyor. Anladın mı?
Aa, anladım.
Şerifim.
Aa, kendime şerif koymak istiyorum ya. Ben kendime katili araştırmıyorum mesela. Çünkü ben katili hiç ama hiç sevmiyorum.
O zaman yanıma gelme. Para toplayalım.
Ya dur bir tur.
Para neden gelmiyor?
Aa, özel sonuç ya.
Belki geliyordu, bir içeri bakalım.
Yeni olduğu için mesela gelemiyor olabilir.
Bekle.
Para var mı? Para yok. Para yok.
Var var.
Var mı? Kaç param var? Hay. <laughs> Ya kendine şerif koyabiliyor musun? Ben hep şerif olmak istiyorum.
Ayarlar nerede?
Şerif.
Onu ayarlar nerede? Ayarlar
Ayarlar şuradan. Ayarlar. Arkadaşlar ilk defa kendi sunucumu ulaştırdım. VS hayır, bu VS. Ayşe Arif hep yapar ya VS böyle üstünde çıkanları öldür.
Katil şerif.
Şey. Ha, oldu. Ah, arkadaşlar artık hep şerif olacağım. Kendi sunucumu uğraştım.
Ama vardı şerifimiz.
O Robux'umu verip kendi sunucumu ulaştırdım gerçekten.
O baba baba.
Ama değmedi bence çünkü para vermiyor.
Hadi gel şey seçelim.
Ben bunu para almak amacıyla yaptım.
İş yerileri seçmedin.
Çünkü ben seçmedim ki, ben yetişemedim. Ben arkadaşlarla konuşuyorum şu an. Ay. VS.
Ben neden katil oldum ya? Bu arada bununla seviye artırabiliriz.
Evet.
Kanka bir dakika, paralara bakalım. Para geliyor mu?
Arkadaşlar Yağmur'un olduğunu bildiğim için çok rahatım ben. Ay. Ay. Aa. Peki üstte niye katil zaferi yazıyor? Üstte niye katil zaferi yazılıyor?
Bir dakika bir dakika. Bunu ver bana.
Ya ben VS olmak istemiyorum ki. Adil olsun bence.
Şu ne? Ayarladım mı?
Dakikada para neden gelmiyor?
Arkadaşlar, ilk defa kendi sunucumu yaptım.
Para neden gelmiyor? Ben para toplamak için geldim buraya.
Valla ben ne bileyim, ben de para toplamak için 10 Robux'umdan bıktım. Farkında mısın, 10 Robux'u nasıl kazanıyorum?
Aynen neyse. Şerif.
Kendini şerife koydun değil mi?
Yok valla. Klasik. Lan benim üzerime gelme. Geleni. Hayda vuramadım.
Arkadaşlar bana ne? Ben de şerif olmadan öldürdüm. Hayır.
Vuramadım. Kalbimi. Kalbim.
Dur ya, bunda da pek şey gelmiyor ki. Ah be.
Ne yap?
Sana geliyor mu?
Emin misin? Evet. Çok kişi yok. Davet et bir kişi işte. Ben nereden bileyim? Özel sunucu olduğu için. Çok Allah.
Mesela bir arkadaşımı davet edeyim.
Davet. Mesela bu kim?
Bunu davet.
Tanımıyorsun.
Gelirse artık gelir. Biz buraya vs atmak için geldik. Ya 10 Robux'umu niye verdim böyleyse?
Aynen. Boş teröre girebiliriz. Katil ya.
Ya arkadaşlar ben 10 Robux'u şey neydi onun ismi?
Olsun işte. Bu arada.
Zaten ben hep bunu oynarım artık.
Aynen aynen.
Atna diri kaska nigü balıgis.
Ben para topladım.
Ha. Atna diri. Ben de birazcık hat birazcık ses arkadaşlar.
Bu arada tablet oynadığım için biraz zor oluyorum.
Hayır, tablette oynamıyor arkadaşlar. Telefonda oynuyor ama
O zaman seni nasıl
tablette oynamıyor arkadaşlar. Telefonda oynuyor ama şeyi seçti.
bilgisayar.
Tableti seçti tabii ki.
Ben çok acımasız.
Çok kötü kız ya bu.
Senin gibi.
Abi benim kanadımdan vurmak olmuyor ki ya.
Aynen aynen aynen. Kanadı bu.
Ben buranı seçiyorum. Bura olur inşallah.
Daha.
Senin ağzının payını veririm inşallah. Bura olur. Ay az kalsın şunu seçiyorum. Görürsün sen. Görürsün sen. Şuradan çekeyim. Dur, bir ünlü vardı. Peki o nasıl özel sonuçta her şeyi kasıyordu? Seviye.
Ben ne bileyim.
Şerif. Şu an yanımdasın, seni vurabilirim.
Öf.
Gösterdim ya.
Gelin yapmasana.
Lan ne oyun?
Yapma.
Videoyu kapa.
Hayır kapamayacağım.
Kapayacaksın bal gibi de kapayacaksın.
Ay yapmasana.
Ya ne yapıyor?
Arkadaşlar burada vallahi kavga gidiyor.
Bak seni.
Kız terli. <laughs> Arkadaşlar terliği düşmüş tuvaletin içine.
Senin düştü be mal.
Düşecek.
Senin tuvalete değil be mal.
Düşecek.
Onu ver bir dakika.
Ya ben ne?
Bir dakika bana.
Hayır bana ne?
Onu bir dakika ver bana, ayarlardan belki koyabilirim. Ver.
Hayır bana ne? Bana ne?
Ayar, kaya koyacağım.
Bana ne?
Koyayım. Ma.
Kız
Sussana be!
Arkadaşlar çok sıkıntılı oynuyor şu an. Arkadaşlar ben şunu çıkartayım.
Bak.
Arkadaşlar o ne? Bak benim kafamda. Bu ne biçim olmuş ya? Nasıl güzel olmuş.
Bir dakika ayarlara gir.
İyi tamam. Kız tuvaletin içine atarsın. Kız çekil.
Allah anladık işte ama. Ayarlardan çıkın.
O da ben şuraya oturacağım.
Arkadaşlar bu arada biliyor musunuz neredeyiz?
Söyleme lütfen.
Dışarıdayız.
Evet arkadaşlar dışarıdayız. Ama ben
Şu anda derede oturuyoruz.
arkadaşlar ben çok sıkıntılı bir yerde oturuyorum. Korkuyorum birisi beni ısırır. <laughs> Aa yapmasana ya.
Ben dışarıya dışarıya.
Yapma.
Arkadaşlar ben bu arada 10 Robux'u nereden kastığımı söylemeyeyim. Tabii ki de herkes biliyor Please Donate. Seviye artırmayı da koydun mu? Ha. Onu ben istiyorum. Seviye artırmak istiyorum arkadaşlar ben.
Neden başlamıyor?
Niye başlamıyor gerçekten?
Ver bana.
Dur ben de ayarlardan bir şey mi
Bir dakika ya.
Ha, ah.
Ben lobide kaldım.
Sen beni niye katil yapıyorsun?
Ben katil yapmadım. Ayarlar nerede? Ben burada kaldım.
Ayarlar artık yok.
Ay ben sıkıldım.
Restart. Bana ne? Sen beni yaptın. Sen beni yaptın. O zaman yaptırma saçma da.
Ben çıkıyorum.
Neyse ben de çıkıyorum arkadaşlar. Bu kadar.